X üssü ona a dersek x üssü yirmi eşittir a kare olur. Değişkenleri değiştirerek yazalım burada. A kare artı a eksi on iki eşittir sıfırdır. Eksi on ikiyi çarpanlarına ayırırsak artı dört ile eksi üçün çarpımıdır. Çarpımları eksi on iki, toplamları da artı bir yaptığı için işaretleri değiştirirsek a değeri buradan eksi dört ve yine a değeri üç olarak bulunur. Şimdi a dediğimiz x üssü ondu. Yazalım buraya. X üssü on eşittir eksi dört. Buradan herhangi bir sonuç gelmez. Çünkü bir sayının çift kuvveti en az sıfır olur. Negatif olmaz. Buradan boş küme geldi. Diğerine bakalım. X üssü on dediğimiz zaman üç olmuş. Bizden x üssü beşin değeri isteniyor. Her iki tarafın bir bölü ikinci kuvvetini alırsak biz bu şekilde on çarpı bir bölü ikiden x üssü beş gelir. Bu da üç üssü bir bölü iki karekök üç olarak yazılabilir. Ancak yine burada x üssü onun çift kuvvet olduğunu düşünürsek içinde olabilecek bir eksinin de tekrar karesi alındığı için yani beşin karesi alınarak on olduğunda eksiliğin yutulduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla x üssü beş kök üç olabileceği gibi aynı zamanda eksi kök üç de olabilir. Şıklarda eksi kök üç var. Dolayısıyla doğru cevabımız C'dir.